Selamün aleyküm arkadaşlar cümleten. Herkese hayırlı günler olsun. Kanatlı Dünyam kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Damızlık baskalarımızı gösteriyoruz arkadaşlar. Aşağıda uçmayan baskalarımız bunlar. Bunlar çoğunluk sarı, kırmızı, çikolata. Bir tane de kara var yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar inşallah bu sene bunları bol bol yavru alıp Allah Celle Celaluhu nasip ederse bunları çoğaltacağız inşallah. Bunlar aşağıda uçmuyor. Yiyor, içiyor, sıçıyor, yatıyor. Yavruluyor. Mesela bir tane yavrusunu buraya koyduk. Uçanların altına. Aha arkadaşlar bu da sarı verdi. Şu an kesme mesme güzel gayet sassız. Huylanıyor delikanlı. Bu da burada. Böyle çoğaltmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Arasında sütlü de var. Onları da söylemeyi unuttum. Şu takımın favorimdir arkadaşlar. Bu da fena değil. Bakalım. İlk yumurta yavrusunu aldık. Güzel verdi. Ama yaşatamadık arkadaşlar. Nasip olmadı yani. Böyle çikolata takım. Bu çikolatayı Barış kardeş satıyordu. Pazara götürdü. Dedim ver bana. Kanadı bayağı düzeldi. Kendine geldi yani. İğne yaptı. Kanadı şişti arkadaşlar. Şu an gayet sağlık durumu değil. Barış, senin çikolata baskanın aslanım. Onu da eş vurduk arkadaşlar. Bir tane dişi çikolatayla. Şununla eş vurduk. Bakalım onunla yavru almaya çalışıyoruz. Şu arkadaş da yumurtaya geçmiş ama götünde yumurta var. Yumurtlamak üzere. Bu da burada bir takım daha var sarımız. Arkadaşlar bu da yumurtalı yumurtlayacak. Bu da eşi kusmuş zaten. Böyle anlayacağınız arkadaşlar ufak ufak yumurtluyorlar. Sezonu hazırlıyoruz. Eş bulmaya çalışıyoruz. Çok şükür bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Bu videomuz da böyle kısa olsun arkadaşlar. Durumlarına bakalım.
Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar inşallah. Kusura bakmayın, telefonu düşürdü bu üçkağıtçılar.